Çocuklar merhaba. Kovamızı hatırladınız mı? Evet, kapağını açmıyorduk. Kapatmıştık böyle. Ben geçen gün içinden su aldım. Hepimiz merakla bekliyorduk. Suyu çıkmıyordu, hatırlıyor musunuz? Suyu çıkıyor. Şimdi sizle beraber de e, siz görürken de almak istiyorum. Buraya yaklaşabilirsin. Açalım. Görüyor musunuz? Yaklaştır biraz videoyu. Çocuklar görsün lütfen. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte kapağını açmamaya devam ediyoruz. Kapağı kapalı kalacak. Şöyle çeşmesini kapatalım. Ve e, havasını almıyoruz. Fermentasyon devam ediyor çünkü. Böyle sıkıca kapatıp yerine koyuyoruz. Görüşürüz.